Herkese merhaba. Mahsuni Buyruk Emlak Ofisi'nden ben gayrimenkul danışmanınız Pelin Erol ve ortağım
Ebru Oslu.
Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir villa tanıtımı yapacağız. Ebru'cum, neredeyiz?
Pelin'cim, yine bugün muhteşem bir villa içerisindeyiz.
Kesinlikle katılıyorum.
Havuzlu, müstakil, harika. Gezerken ben zevkle gezdim ve eminim ki gezerken siz de aynı şeyleri düşüneceksiniz. Tabii ki biz yine her zamanki gibi öncesinde Pelin'le beraber villamızı gezdik, dolaştık. Şimdi de istersen öncesinde ufak çaplı bir bilgi verelim, sonra gezelim.
Tabii ki. Tabii. Didim'in en nezih semtlerinden Efeler Mahallesi'ndeyiz. Burası villalar bölgesi. Yeni oluşmakta olan bir bölge. Ve bir sene, 1,5 sene içinde buralar tamamen oturup yatırım olarak da söyleyeyim çok değerlenecek bir mevki. 500 metrekarelik bir arsa içerisindeyiz. 240 metrekare net kullanım alanımız var. Villamız 5+1, açık mutfak salon. Evet, Ebru'nun da söylediği gibi birçok villaya göre bu villamızın havuzu çok büyük, dış oturum alanı çok güzel ve en son bir sürprizimiz var. Bence orayı en son koyalım.
Tabii.
Çok güzel bir bahçemiz var. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bahçeyi en son size göstereceğiz. Ne yapalım Ebru'cum? Hem gezelim
Bence çok fazla bekletmeyelim, gezelim.
hem de anlatalım.
Aynen öyle. Hadi başlayalım.
Birazdan görüşürüz. Ebru'cum, villamıza hoş geldin ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Evet Ebru, kısaca bir bahsedeceğim. Villamız tamamen akıllı sistem ve kapımız normal anahtarlı kapılardan değil. Ya şifreyle giriyorsunuz ya da yüz tanıma sistemiyle giriyorsunuz. Bu villa hakikaten ultra lüks, dört dörtlük bir villa. Sadece içinin boşluğu bu villayı alacak insanlardan kaynaklanıyor. Bakalım bu güzel villayı hangi şanslı aile alacak? Kısaca bir anlatayım. Giriş katımızda bir ortak banyo tuvaletimiz var, bir yatak odamız, yemek alanımız, artı açık mutfak salonumuz var deyip sizi Ebru'nun güzel çekimleriyle baş başa bırakıyorum. Buyurun Ebru.
Villamız kesinlikle büyük bir zevkle döşenmiş ve çok güzel bir tasarıma sahip. Salonumuz olsun, mutfağımız olsun. Bu sırada bayanlar için söylüyorum, mutfakta yeterli derecede depolama alanı bulunmakta. Villamızda bütün camlar otomatik panjurlu, güvenlik sistemimiz var, yangın alarmı sistemimiz var ve de balkon yerden ısıtma sistemi var. İsterseniz üst kata doğru gidelim. Üst katımızda 4 tane yatak odamız bulunmakta ve bir tane de banyo tuvaletimiz bulunmakta. Ebru, ikinci yatak odamızdan başlayalım isterseniz. Burası çocuk yatak odası. Buradaki ayrıntıyı çok güzel kullanmışlar. Bir gardırobumuzu bu tarafa, bir gardırobumuzu da bu tarafa koyup çok güzel bir alan değerlendirmişler. İkinci yatak odamıza geçelim isterseniz.
Gördüğünüz gibi yatak odalarımızın hepsi gayet geniş ve kullanışlı. Bu yatak odamızın ebeveyn banyosu da bulunmakta. Beşinci yatak odamızı ve ortak banyo tuvaletimize gitmek için burada ufak bir koridorumuz var. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesinin yeri burada düşünülmüş. Ve ebeveyn yatak odamız. Evet, bu yatak odamızın banyosunda jacuzzi'si var. Günün yorgunluğunu atabilmeniz için ideal bir alan. Ebru'cum, havuz manzaralı balkonumuzu da bir gösterelim sevgili izleyenlerimize.
Söyle.
Evet Ebru, havuz başına gidelim mi? Hadi havuz başına gidelim. En sonunda sürprizimizi gösterelim.
Evet, şimdi havuz başındayız. Bu alanda 8 kişilik çok güzel bir oturma takımımız var. Bugün biraz rüzgarlı olduğu için minderler yerinde durmuyor. Çok güzel bir köşe takımı. Burada keyifle dostlarınızla, sevdiklerinizle oturup havuz başında kahvenizi içebilirsiniz. Söylediğim gibi havuzumuz metrekare olarak birçok villaya göre büyük ve gerçekten girmesi çok zevkli. Taş görünümlü, güneş kıranlar, kesinlikle zevkle yapılmış bir villa. Buraya müteahhitimiz bir tane salıncak koymuş. Kesinlikle bu villada yaşamak büyük bir ayrıcalık. Hemen yan tarafta barbekü alanımız var. Ve villanın etrafında bir tur alar mısınız? Villamızın çok güzel, botanik bir bahçesi var ve havuzu var. Buyurun. Botanik bahçemiz birçok farklı türde bitkiyle peyzaj haline getirilmiş. Ve kesinlikle villanın en güzel alanlarından bir kısmı. Şu anda havuzumuzu açmadık çünkü sesimizi örter diye sizleri rahatsız etmemek adına. Ama emin olun ki havuz açıldığı vakit çok güzel bir görsel şölen oluyor.
Evet, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hatamız olduysa affedin çünkü Ebru da ben de birazcık hastayız ve halsiziz. Yine de sizleri bu güzelliklerden mahrum bırakmak istemedik. Evet, yeni bir ev almıyoruz aslında. Yeni bir hayat alıyoruz. Umarım bu güzel, muhteşem villada alacak kişinin yeni hayatın en güzel başlangıç noktası olur. Emin olun biz Ebru'yla hayaller kurduk. Villa gerçekten hayat standartınızı yükseltecek konforda ve çok güzel bir enerjisi var. Detaylı bilgileri villanın açıklama kısmına bırakacağız. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarınız varsa muhakkak yorum kısmına yazın. Yeni villalarda görüşmek üzere. Bizleri takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.